Çekebilirsin şöyle. Dene dene çok güzel oldu. Harika olmuş, çok güzel. Bunlar biraz ufak. Şunlara bakın. Şurada var. Epey oldu bak.
İkisini kaldı da. Ha, şu dursun, şu, şu da. Bunu da açık sonra.
Ya da şuraya koyalım bakalım.
O bir dursun orada. Burada bir adet büyük baş soğan. Bunları bir karıştıralım. Çek.
Bunları şuraya koy be. Yok. Ettim galiba. Lazım olabilir, dursun orada. Dursun. Bu dökme, dursun.
O ne? Ha, tamam anladım. Hmm. Daha on bire gelmemiş.
Biraz daha tuz ekin. Çekiyor. Şimdi aslında bunu fırında da pişirmeyi düşündüm de. Yemeğimiz pişiyor. Yaklaştır, çek. Yemeğimiz pişti. Çekebilirsin şöyle.
Dene dene çok güzel oldu. Harika olmuş, çok güzel.